Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan uyarılar geliyor. Bununla beraber peki uyarılar geliyor ama sadece Bakan Koca'dan mı? Hayır. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Vakalarda korkutan artışlar devam ediyor. Peki bu artışların sonucunda tam kapanma olacak mı? Yasaklar tekrardan geri gelecek mi? Bakan Koca ne diyor? Uzmanlar bu konu hakkında ne diyor? Arkadaşlar bu vakanın artması şu an için hiç de iyi değil. Çünkü özellikle yaz aylarında bu kadar artması, eee, yaz aylarında bu kadar artıyorsa diyor uzmanlar, kış aylarında çok daha kötü olacak diyorlar durum için. O nedenle eğer ki bu şekilde giderse kış aylarında yüz binli, hani bir gün içerisinde yüz bin vaka görüyorduk ya bir aralar. Bırakın yüz bini, iki yüz bin, üç yüz binli vakalar da görebiliriz diyor uzmanlar kış aylarında. O yüzden durumun kötü olduğunu ve bu gidişat ile beraber gidersek durumun hiç iyi olmayacağını ve eski günlere tekrardan geri dönebileceğimiz de, e, ihtimaller arasına sokuyor uzmanlar. O nedenle şu an için durum çok da iyi değil. Eğer ki bu şekilde giderse özellikle yaz aylarında bu kadar artması işte hiç iyi olmadı. Çünkü yaz aylarında bu kadar artmışken kış aylarında durumu düşünemiyoruz bile. Kış aylarında yeni kısıtlamalar, tedbirler gelebilir. Bunların arasında maske takma zorunluluğu ve daha birçok, e, yeni kısıtlama ve yasaklar gelebilir. Başta maske takma zorunluluğu geliyor. Hatta o kışa girmeden bile gelebilir maske takma zorunluluğu. Ama şu an için durum kötü. Bakan Koca vakalar kırk kat arttı dedi ama hastanelerdeki artış üç kat dedi. O yüzden, e, vakaların artışı kadar hastanelerde de artış tam olarak gitmiyor. E, vakalar ne kadar artarsa artsın hastaneler bir tık daha az artıyor dedi. Bu da şu an için durumun iyi olduğunu belirtti Bakan Koca. Sizler ne düşünüyorsunuz? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.